多注意点，不要给我搞坏了，搞坏了。
Kesişme İyi ki Varsın Eren filminin müziklerinin teklifini bir buçuk sene evvel almıştım. Senaryoyu okuduktan sonra çok da ilgimi çekti. Basından takip etmiştim tabii ki olanları. Çok üzücü bir olaydı. Bu kadar genç yaşta bir insanın böyle bir haince bir saldırıyla hayatının sona ermesi. Tabii bütün senaryoda Mermi, Eren ve Ferhat Gedik'in buluşmasıydı. Çok ilgimi çekmişti ve Nisan 2021'de başlamıştım müziklerini yapmaya. Daha henüz çekimler bile başlamamıştı o zaman. Ben müziklerini senaryonun üzerinden yapmaya başladım. Selim Bölükbaşı, yani bu filmin müziklerinde kemençe ve tulumu çalan arkadaşım bana Karadeniz yöresinin müzikleri hakkında yardımcı oldu ve bir danışmanlık yaptı bir nevi. Fakat tabii müzik deyince yani her şey hisse geliyor. Her ne kadar araştırmayı yapsanız o yöre anlatıldığından dolayı, o havayı soluduğunuzdan dolayı bütün film boyunca o enstrümanları duymak isteseniz de o enstrümanları nasıl duydurmak istediğiniz ve hangi duyguyla duydurmak istediğiniz önemli. Heyamon'un haricinde devam eden bir melodi var. O melodi ana temasıyla onu çıkarmıştım. Bütün bu filmin müziklerini çıkartırken bir insan hikayesi var ve bu insan hikayesinin beni bir besteci olarak nasıl etkilediği ve onu dışa vurmak, tamamen anlatmak onu müzikle ve notalarla. Karadeniz benim için zaten ritmiyle, tınılarıyla çok ilgimi çeken bir yöreydi. Fakat sevgili Selim'in de yardımıyla daha da içine girdim. Daha da enstrümanların özelliklerini daha fazla anlamaya başladım. Ve filmde hem kemençeyi hem de kemençenin sesini zaman zaman elektronik aletlerle birleştirerek ve başka seslerle de birleştirerek mermiye de bir ses verdik.
Onun her çıkışında, teröristlerin her görünüşünde. Bütün bunları yaparken de duygu, yani o melodinin çıkması, daha sonra tempoların melodilere zenginlik katması ve böyle böyle değişti. Hepsi birbirini buldu. Biz tabii bu filmde bir de parçayı tekrardan cana getirdik zannediyorum. Heyamo parçası. Ben bu parçayı 75. yıl konserlerimi yaptığım zaman ve o hikayeyi anlattım, Cumhuriyet'in hikayesini anlatacağım zaman Birol Topaloğlu adlı sevgili müzisyen arkadaşımın, kemençecidir kendisi de, bana tanıştırmasıyla Heyamo eserini o 75. yıl konserinde ve onun kayıtlarında ilk defa seslendirmiştik. Fakat bu film için Heyamo'ya yaptığım tabii çok başka bir aranjman, çok başka bir şey. İlk defa ben nasıl kullanılır, ne yaparız diye hiç düşünmeden sevgili yönetmenimiz Özer Feyzioğlu'na bunu şey yapmıştım. Bak bende böyle bir kayıt var. Bir de bir sahne var. Fındık toplama sahnesi. Orada kullanırız diye. Fakat o kadar güzel kayıt oldu, o kadar güzel tınladı ki teaser'da da kullandık.
Hadi bismillah.
Çok yakıştı ve hem canlılığını hem de oranın toprağının kokusunu vermesi açısından çok önemliydi. Bu çeşit filmleri yapmak, yani gerçek hayatlardan esinlenerek ya da gerçek hayatın kendisini sahneye taşımakla biyografik filmler ya da tarihsel filmler yapmak çok zor. Bunları sevgili Mustafa Uslu çok iyi beceriyor, çok iyi bir kadro kuruyor. Bunda özellikle bu filmde ben sürekli Özer Feyzioğlu, yani yönetmenimizle çalıştım. Hem onun yönlendirmeleriyle hem de benim onu yönlendirmelerimle, yani birbirimizi yönlendirerek en iyisini yakalamak için çalıştık. Sevgili Eren, iyi ki varsın. İyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun. Seni hep hatırlayacağız, kalbimizde yaşatacağız. Ve dua ediyoruz, hiçbir kurşun hedefini bulmasın, hiçbir kurşun sen ve senin gibi gençlerimizi öldürmesin, bizden ayırmasın. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni hiç unutmayacağız. Sevgili Ferhat Gedik, seni ve senin gibi şehitlerimizi hiçbir kurşun yok edemeyecek. Her zaman kalbimizdesiniz. Saygıyla ve rahmetle anıyorum.